Ah, canım. Sakin ol, sakin ol. Çok güzel uyudun. Biz şimdi Yiğit'le gidiyoruz. Elif de çok yakında burada seninle olacak. Tamam.
Bak Kübra. Çok üzgünüm. Bunca zaman sonra ben döndüm ve bütün bunlar oldu. Gerçekten üzgünüm.
Yiğit. Bak. Eğer Elif döndükten sonra ona gerçeği anlatırsan, yani babasının sen olduğunu, benim için hiçbir sakıncası yok, tamam mı?
Sağ ol. Çok güzel bir kız olmuş. Sen de çok güzel bir anne olmuşsun. Ona yazdığım mektup hala duruyor mu?
Tabii ki duruyor. Ben sadece vermek için anlayacak yaşa gelmesini beklemiştim. Ama şimdi sen burada olduğuna göre
Bana söz vermeni istiyorum. Eğer bana bir şey olursa...
ne demek bir şey olursa.
Lütfen dinle. Eğer bana bir şey olursa... Ona 18. yaş gününde o mektubu vermeni istiyorum.
Niye böyle konuşuyorsun?
Sadece bana söz ver.
Siz bana söz vermediniz mi? Ha? Siz bana söz verdiniz. Dediniz ki hiçbir şey olmayacak. Elif'i alıp geleceğiz dediniz. Hiçbir şey olmayacak dediniz.
Sadece söz ver.
Hadi birader.
Dikkatli olun tamam mı? Gözünüzü seveyim ne olur.
Derya. Sen Kübra'nın yanından hiç ayrılma, tamam mı? Sen ona hep göz kulak ol.
Saçmalama. Tabii ki.
Senin arkadaşlığın çok önemli çünkü.
Siz de kendinize dikkat edin tamam mı?
Hadi beyler siz de hakkınızı helal edin.
Ha.
Tamam.
Saçmalama ya. Geri döneceksiniz. Helalleşmek falan yok.
Biraz böyle şeyler söyleyip durmayın ya dönmeyecekmiş gibi.
Oğlum siz hakkınızı helal ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Bir duyalım ya.
Ya ediyoruz tabii Emir. İyisiyle kötüsüyle ne günlerimiz geçti.
Hakkımız helal olsun da sen bu helalliğe güvenip fazla rahat davranmayın ha. Ben canını okurum adamın.
Müziği bırakma ha.
<laughs> Yok yok yok.
Tamam mı?
Dikkat et tamam mı?
Dikkat ederim oğlum.
Hadi.
Ah! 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 Derya!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.